Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Bir Fevkalade Sohbetler'de daha sizlerle birlikteyiz. Bugün e, sulu boyanın sihirli dokunuşlarına bakacağız. E, atölyeden bir e, çalışma canlı yayını yapıyoruz. Daha önce yapılan bir çizimi geliştirmek ve yeni bir çizime başlamak, ikisini eş zamanlı olarak göstereceğim. Ne zaman göstereceğim? Kısacık bir intro var. on sekiz saniye sonra başlıyoruz. Evet dostlar, hepinize bir kez daha merhaba. Suluboyanın sihirli dokunuşu atölyeden canlı yayın gerçekleştiriyoruz. Ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl yapacağız? Öncelikle ne kullanacağız ondan bahsedelim. Sulu boya olarak Saint Petersburg White Nights sulu boyalarını kullanacağız. Bazı tüpler de kullanacağız. Onlar da White Nights olacak. Ama burada yeni bir e, renkli kişisel set hakim. E, bu yeni bir renkli kişisel sette hangi renkler var onların bir üzerinden geçelim. E, Saint Petersburg'un kod numaralarına göre de yazdım. E, mavi azul olarak Sky Blue Shadows, Indian Tendre Blue, Turquoise Blue, Green, Olive Green, Irgazin Yellow e, birinci sırada. İkinci sırada Venice Purple, Claret, Quantitone Red, Vermilion, Golden Deep, Aurelian ve Yellow Ochre. Üçüncü sırada Payne's Grey, Sepia, Red Ochre, Indian Gold, English Red, Coral ve Petersburg Ochre e, olacak. Ve bu renklerin hep bu renkleri kullanacağız. Bunun haricinde de e, başka tüplerimiz var. Şöyle sulu boya setimizi de azıcık kameraya indirerek gösterelim. Burada kullanacağımız sulu boyaların hangi renkler olacağını ekrana getirdim. E, dediğim gibi daha önce yapılmış bir çalışmayı biraz geliştireceğiz. Eş zamanlı olarak yeni bir çalışma yapacağız. Çünkü sulu boya bir eş zamanlılık istiyor. Sulu boyanın bir kuruma süresi var. Sulu boyanın kuruma süresi olması sebebiyle de bitire bitire değil, seans seans çalışmak gerekiyor. En iyi seans seans çalışma yöntemi biri kururken diğerini çalışmak, biri olurken diğerini olmak, yapmak. Bazen bir şeyi önden hazırlayıp sonra devam etmek. Mesela buradaki ağaç sulu boya ile yapılmıştı. Tarama ucunu ben yayından önce e, ekledim. Çünkü yayın sırasında tarama ucuyla vakit e, geçirmek e, istemiyordum. E, bir de bir beyaz kağıda bir e, leke yapacağız. Şimdi önce buradaki yaptığım şeyi kağıt beyazken nasıl yaparız onu göstereceğim. Sonra sol taraf kururken tekrar, pardon sağ taraf sol kururken tekrar sağa geçip yirmi yirmi beş dakika içerisinde birkaç tane böyle peş peşe yayın gerçekleştireceğiz. Kenarda çizdiğimin üzerine boya gelip zarar versin istemiyorum. Dolayısıyla izninizle böyle bir ara, ara kağıt e, koyacağım. Koyamadım. Durmadı. Peki. Çok kıvrılmış. E, ve burada kenarda duracaklar. E, bu şekilde gerçekleştireceğiz. E, yayını beğenip kanala abone olup zil var zile tıklayıp katıldan üye desteği olabilirsiniz. Süper chat, süper sticker gönderirseniz, kanala destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Veya kanala üyelik hediye edebilirsiniz. O da çok güzel olur. E, yayın sırasında yapacağınız yorumlarda YouTube algoritmasının kanalımızı görmesine daha çok yardımcı olacak diyelim. Ve böyle tatlış tatlış başlayalım. Şöyle sulu boyamızı da kenara taşıyalım. Sizler de görün. Evet efendim, başlıyoruz ya da kameraya sığmadı. Şimdi ilk yaptığımız şey bir parça aşağıyı e, ıslatıp çizeceğimiz şeyi hazırlamak. Burada beyaz bir su kullanmak gerekiyor ama ben özellikle bir parça kirli bir su kullanıyorum ki e, sizler su ile yaptığım bu ıslaklığı bir parçacık hissedin. Biliyorum çok gözükmüyor. Yapacak bir şey yok. Bu e, sulu boya yayınlarının e, nasıl diyelim genel problemi e, su parladığı için olduğundan daha canlı e, gözüküyor. Böyle bir koyacağım. Ve e, buradan devam edeceğiz. Burada ilk gösterdiğimin bir benzerini çizmeye çalışacağım. Zaten ben ağaç çizmeyi, ağaç çizimi yapmayı çok sevdiğim, yeni boy, boya, boyama tekniklerinde genellikle ağaç çizerek denediğim için e, benim için tam bir tipik atölye gecesi. E, burada önce tek bir renkle su ile izleri yapıyoruz. Altta ıslattığımız e, nemli alanın dağılmasına, akmasına izin veriyoruz. Tabii kağıdı e, açıda tuttuğumuz için aşağı doğru sarkmalar fazla oluyor. Bunu isteyebiliriz veya e, istemeyebiliriz. E, ben istiyorum, ben severim e, sarkmaları. Biraz zaten böyle kontrolsüz olmasını da e, seviyorum. Dolayısıyla ilk etapta bu parçaları yerleştiriyorum. İyi, İzden bir soru geldi. Çizgi şekli ve değeri psikolojik bir şeyden kaynaklanabilir mi? Evet. Evet. O anki bazen oluyor bazen olmuyor meselesi de kaynaklanabilir. Bir de karakteriniz çizginize yansır. Mesela ben böyle çok e, heyecanlı bir tip olduğum için e, Pınar çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol gerçekten. E, ben e, böyle çok heyecanlı bir e, tip olduğum için e, benim mesela e, hızlı, dinamik e, hareketlerim var ve biraz kaba duruyor. Ama mesela bir öğrencim var Nihan. E, tanıdığım en e, sakin mizaçlı kişilerden biri. Onun mesela çizgileri çok daha e, sakin. Dolayısıyla karakteriniz evet e, yansır. Güzel soru İz. Sağ olasın. Beğendim. Ya, soruyu beğenmek zorunda değilim ama soru güzel geldi. Ona ekstra mutlu oluyorum. Şimdi tabii kabarmalar oluyor. Şu anda oldu mesela. Çok ıslattığınızda kaçınılmaz olacak olan şeylerden e, biri. O merhaba Seda. E, yeni üye olarak kanala katıldı. Hoş geldin. Teşekkür e, ediyorum. E, ve bu şekilde ara ara e, çıkartıyoruz ve parçaları oluşturuyoruz. Hafif hafif gidiyoruz. Şimdi burada bu ilk ıslaklık durumunda Çok yumuşak bir şekilde alanı hazırlıyoruz. Bu ilk yaptığımız şeylerden biri. Islak üzerine ıslak yaparken bir parça orada olabilecek renkleri de yerleştirebilirsiniz. Ama e, ıslakken e, komplementerlerden uzak durun. Yani ıslakken eğer bir grilik istemiyorsanız, işin sonunda parlaklığa ulaşmak istiyorsanız birbirine yakın renklerden e, seçin. Zıt renkleri, komplementer renkleri kullanmamaya e, çalışın e, ve hafif hafif e, yerleştirin. E, bunun çok ilk başlangıçta faydasını göreceksiniz. Böyle hafif hafif değerler e, çıkartarak parça parça oluşturuyorsunuz. Burayı daha sonra koparacağım için full e, devam ettim. Bir parça da arkada olan alanlar için soğuk değerleri ve zıt formları arkada olan diğer biçimler için ya da olabilecek diğer biçimler için kabaca koyup bir leke çıkartıyoruz ve bu leke yapacağımız şeyin birinci katını oluşturuyor. Bu ıslak ıslakta yaptığımız bir şey. Yani ıslakta e, formu e, bir kaba alan olarak maskeliyoruz diyelim, sınırlandırıyoruz ve onun ardından çizimimizi yapıyoruz. Mesela bu böyle bir şey, bu kadar ıslak bir şeyi hazırladıktan sonra kuruması gerekiyor. Ne kadar kuruması gerekiyor? Hava sıcaklığı, oda durumu değişir ama eğer boyayla müdahale edeceksiniz yirmi beş otuz dakika, tarama uçlu bir şeyle müdahale edeceksiniz bir gün öneriyorum ki kağıda zarar. Ki e, bu da hazırladığınız değer daha karışık da hazırlayabilirsiniz. Ben yayından önce birazcık daha karışık bir şey yapmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam bu kağıt e, palette kalan boyalarla yaptığım bir şey. Böyle hızlı eskizleri genellikle şöyle zamanlarda yapıyorum. Çalışırken işte burada kenarda boya kalıyor, karışımlar kalıyor veya böyle palette e, değerler e, kalıyor. Bunlarla küçük eskizler yapıp sonra üzerine müdahale etmeyi seviyorum. Güzel bir e, çalışma yöntemi e, oluyor. İzin sorusunu cevaplayalım. Bu arada biraz da kuruma süresinden e, kullanalım. Çok hmm. Sadece öfke ve nefret de olamaz. Bu kadar psikolojik değil. E, bir parça ne tip eserleri incelediğinizle ilgili. Yani e, biraz yumuşamasını istiyorsan e, birazcık daha yumuşak çizen, daha hafif çizen çizerlere veya dönemlere e, bakabilirsin. Ama e, sert ve koyu olmasında problem yok. Önemli olan kontrastı doğru ayarlayabilmek. Yani resimde bütün mesele zıtlığı, kontrastı dengeleyebilmek. Biliyorsunuz e, resimde e, yani bir ressamın bir konuyu oluştururken e, yaptığı birçok e, değer var. Kompozisyonu e, başarılı veya başarısız e, kılan. E, Onları önce doğru kullanıyor olmak lazım. Sadece sert ve koyu çizgilerle olmaz. E, ton alıştırmaları yaparak, açık e, tonlar kullanarak, açık çizgiler yaparak faydalı olabilir. Ama tabii genç çizerler, yeni başlayan çizerler şöyle bir şey var. Bunu dengelemekte zorlanabilir. Mesela ben de çok yüksek koyu yapıyordum. Güzel sanatlara hazırlandığım zaman bana hocam B ve üstünü yasaklamıştı. H B ile çizme kuralı getirdiydi bana. Sınavın son bir ayına kadar her şeyi H B ile yapmıştım. Sonra tekrar iki B ve üç B kullanmama izin vermişti. Hani öğrenme e, aşamasında bunlar olabilir. Kimler diye sor, e, sormuş. Bir kere Japon estamplarının tümü, yani Hokusai, Hiroshige gibi e, figürlere bakıp eski çizimleri inceleyebilirsiniz. Leonardo'nun çizimleri ve Hans Holbein'in çizimlerine bakmanızı öneririm. Ve e, yumuşak çizgide nüansı öğrenmek istiyorsanız Sandro Botticelli. Eğer e, bu hafif sert tavrınızı e, kuvvetlendirmek istiyorsanız da Michelangelo Buonarroti ve Andrea del Sarto ya bakılabilir. Rica ederim, ne demek. Şimdi bir parça böyle hazırladık, arkayı çizdik. Ee, buraya daha önceki paletten kalan gri renkle bir arka e, yapacağım. Hem şu geridekini e, oluşturacağız ve arka, arkadaki çizimi bir parça daha belirginleştireceğiz. Oraya da bir leke ekleyeceğiz. Az önce yaptığımı ikinci katta tekrar yapıp çalışmamın derinliğini arttırıyorum. Böylece bir geride bir şey e, var gibi görünecek. Ve buradan hafif hafif çıkacak. Ve bu şekilde formlar gelecek. Bakın buraya attığım koyu sayesinde daha önce yaptığım turuncu ve şey öne çıktı. İşte kontrast renkler, komplementer renkler e, bilmek derken, bunları çizimde kullanmak derken biraz böyle bir şey kastediyorum. Tam değil, biraz. Kanalı sonradan izleyen doğrucu Davutlar hemen bana saldırmasın. İzlenim yapıyoruz. Daha önce yaptıklarım. Burada geniş bir fırça, geniş uçlu, kalın uçlu bir fırça bu tip etkileri yapmanızı kolaylaştırır. Her zaman iyi sonuç alacaksınız diye bir garanti yok ama deneyin, dağıtın ve devamını getirin. Böylece bakın hem çizgiyle hem boyayla hem de rengin tonu ile bir orman görünümü gerçekleştirdik. Ama burada kalmayacağız. Öne tekrar gelmemiz lazım. Dostlar merhaba da olsa yorum yapar e, Emoji gönderirseniz sevinirim. YouTube algoritması biliyorsunuz. Bunları çok seviyor. Like'ınızı esirgemeyin. Kanalı büyütelim. Aa, ben hazneli bu sulu boya fırçası hakkında ne düşündüğüm soruldu. Buna hemen cevap vereyim. Ben hazneli bu sulu boya fırçasını çok beğeniyorum. Benim çok e, beğendiğim bir şey. E, bazı illüstrasyonlarda çok işe yarıyor. Özellikle mesela karakter tasarımı yapan, e, portre, hayvan çizimi yapan, da realist çizimi yapan arkadaşlara çok faydalı e, olduğunu düşünüyorum. Burada çok e, güzel etkiler e, yaratabilmenizi e, sağlayacak örnekler e, çıkıyor. Biraz şimdi burada tüp sulu boyadan kullanacağım. Burada kullandığım e, kırmızı gene Venice Purple, gene Saint Petersburg. Pınar dedi ki gece çalışmak çok zor. Kafede bir gece sokak. Hadi bu bir konu olsun. Buna çalışıp e, gece resimleri teması yapacağım Pınar. Sen e, buna bir ba- bakalım. Bu güzel bir e, önerme. E, teşekkür ediyorum. Kanalda da çok destek veriyorsun. Senin için bu konuyla ilgili yayınlar yapacağım. İki yayında anca toparlarım gibi düşünüyorum. Tek yayında halledemem. E, etki aynı olsa bile yoğunluk aynı değil. E, tüp sulu boyanın başka avantajları var. Özellikle geniş alan çalışmayı sevenler için e, tüpün e, çok daha pozitif olduğunu düşünüyorum. Daha fazla pigment var çünkü. E, daha yoğun e, oluyor. Taşa göre kendi içinde başka artıları var. Burada daha böyle pat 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 leke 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 gerçekleştiriyoruz. Merhaba Atuhan'dan Meknunlar. Ee, iz tüp sulu boya taş sulu boya farkının olduğu bir tane sulu boya yayını yapmıştım. Bu videonun olduğu oynatma listesinde olması lazım. Ona bir ait yayın yaptıydım. Bugün e, bugün yapamayacağım. Bugün ona e, çok hazırlıklı değilim. Bugün daha böyle e, serbest bir sulu boya konusu seçtim. O yayını bir izleyin. Yetmezse yorum olarak Canberk Hoca bu video şöyle olmuş, birazcık daha detaylı yapar mısın diye yaparız. Ama orada bu konuyu hallettiğimi düşünüyorum. Belki birkaç ay sonra olabilir. Bakın ikinci katta çok daha olgunlaştı. Sulu boyada şöyle bir şey oluyor. Bu aslında bütün resimlerle ilgili. Acemiler tek kat yaparlar. E, Kat resim yapmak katman yaratmakla ilgili bir şeydir. O yüzden bir çizgiyle yürüyüşe çıkmaktır diyoruz desen için. E, sulu boya katta katman, özellikle sulu, hele hele sulu boyada katman katman e, yükselteceksiniz resmi. Kuruyacak, tekrar yapacaksınız. E, kuruyacak, tekrar yapacaksınız. Burada daha önceden kalma bir kahverengi var. E, onu e, kullanacaksınız. Biraz mesela paletinizde önceden hazırladığınız renkleri, özellikle böyle ön ve arkayı fonla, hani önü ve arkayı, fon demeyelim, ön ve arkayı birleştirmeye çalışırken bir araya getirmeye çalışırsanız, onları buralarda kullanırsınız. Hem eldeki boyayı daha verimli kullanmış olursunuz, hem de ton harcamakla, ton, ton bulmakla vakit kaybetmezsiniz. En güzel ara tonlar sulu boyada palette kalanlardır oluyor. Bir de Pınar'ın az önce söylediği şeyle ilgili aklıma bir şey geldi. Sen böyle deyince Interview with the Vampire diye bir film vardı. Antonio Banderas, Brad Pitt, Tom Cruise. Herkesin ekstra genç, ekstra yakışıklı olduğu. Kirsten Dunst da orada genç çocuk vampiri oynuyordu. Onun yaptığı gece resimleri vardı. Birden onlar aklıma e, geldi. En güzel gece resimleri Van Gogh'ta ama. Ve bu şekilde hazırlayıp toparlıyoruz. Gördüğünüz gibi altta hazırlanan bir şeye müdahale ederek gitmek mümkün. Eğer birazcık daha netleşmesini istiyorsak kuruduktan sonra tıpkı burada arkadaki ağaçta yaptığım gibi taramalar yapıp öndeki ağacı da taramalar yaparak resmi toparlayabilirim veya burada bırakabilirim. Hangisini yapacak olursam yapayım, bakın gördüğünüz gibi sudan dolayı kağıt kıvrıldı. Bant da kullanmadım. Her iki sebeple şu anda bunun dinlenmeye alınması gerekiyor. Biz de zaten on yedinci dakikaya geldik. Ee, o yüzden burada ilk yaptığımıza geri dönelim. Seanslı çalışma derken bunu kastediyorum. Şimdi burada da hala bir ıslaklık var. A-, e, gördüğünüz gibi kabarmayı fazlalıkla yapmış vaziyette. Ama bu seferki nemli dediğimiz hali, yani tam ıslak değil vesaire. Ee, böyle olduğunda böyle tarama ucu olan, hani dolma kalem gibi bir şeyle geçip yapabilirsiniz ama o kalemin ucunu kurutuyor ve ben, e, sevmiyorum. Onun yerine ince bir fırça alıp, gördüğünüz gibi ince uçlu bir, e, fırça alıp bu ince uçlu fırçaya bir renk seçip, hatta onu biraz önden karıştırıp Da bunu hazırlamak lazım. Biraz mavi katalım, koyulsun ve soğusun istiyorum. Kahverengiyle maviyi karıştırdığınız zaman çok güzel bir gölge tonu elde edersiniz. Bunu sakın unutmayın. Isıtmak istediğinizde kırmızı, kırmızı ile çoğaltırsınız ve ortaya daha güzel bir ton çıkar. Bu hazırladığımız tonun fırçanın sadece ucuna, sadece ucuna toplayarak, sadece ucunu ıslatarak bir müdahale yapıyoruz. Ve tıpkı bir kalemi kullanır gibi çizgiyle ekler gerçekleştiriyoruz. Alttaki nem sayesinde boya tam bir çizgi etkisinde olmuyor. Hafif ilk yaptığımızla uyumlu ara lekeler gibi çıkıyor. Bunun böyle çıkmasını istiyorum çünkü daha sonra dolma kalemle bunun ben, buradaki hareketin bir benzeri çizgi çizdiğimde ağaç dokusunu verebilmek istiyorum. Ağaç dokusunu verebilmek için böyle ince katmanlar halinde yaratmalıyım. Geniş hareketten dar harekete, büyük hareketten küçük harekete doğru gitmek sulu boyada iyi bir yöntemdir. Şimdi biraz burada fırçada kalanı dağıtarak açacağız. Dağıtmak istediğinizde hemen yana doğru tutun ve buradan dağıtarak devam edin. Bakın gördüğünüz gibi sağ tarafa yaptığım dal parçaları hemen dağıldılar. Hem ilk sürdüğüm gibi sabit kalmadı. Neden? Kağıt nemliydi. Eğer kağıt kuru olsaydı buradaki dağılmayı yapamayacaktım. Nemli olması sayesinde yapıyorum. Peki bu ne işe yarıyor? E, ağaç yaparken dallar aşağıda ışıksız alanda kaldıkları için gölgelidir. Dolayısıyla ağaç ve bulut çizimlerinde böyle alta doğru hep bir tatlı bir gölge, bir koyuluk yaparak gölge, bir doluluk, ışık almadığını gösteren bir e, numara yapmak gerekir. E, bu da burada şu anda bunu anlatmama e, fayda sağladı. Her zaman arka ön eş zamanlı olarak çalışın. E, bir resmin sadece önünü bitirirseniz olmaz, geriyi de hesaplamanız lazım. Geri belirsiz, ön net olacak. Genellikle merkezdeki kompozisyona odaklanarak fon düşünülmüyor, arka plan düşünülmüyor. Arka planda çok renkli renk değerler kullanmamaya gayret göstermek lazım ama hiç yapmadan olmaz. Özellikle renkli malzeme kullanırken ve ekstra olarak sulu boyada etrafı mutlaka yapın. Kara kalemdeki gibi beyaz kağıdın üzerine etrafı bırakmayın. Çünkü renk renkle gösterilir. Bunu unutmamak lazım. Yani renkle ilgili bir anlatım yaptığınızda sadece alanı yaptınız, geriye hiçbir şey koymadınız, olmaz. O e, iyi bir sonuç e, vermeyecektir. Eşyanın doğasına aykırı diyelim.
Ve bu şekilde çıkartıyoruz. Biraz aşağıya yapalım. Bu arada yirmi ikinci dakikadayız. Son soruları alırsam çok memnun olurum. Ee, birazdan bitiriyorum. İlizarin sarısıyla dağıtacağız. Her zaman siyahla dağıtma olmaz. İz diyor ki önce eskiz sonra çizgi sonra diğer ton gibi. Evet, bu sıralama uygun olabilir. Önce çizgi ile eskiz de olabilir. Yani eskiz aşaması illa boya ile yapılmak zorunda değil, çizgiyle yapılabilir. Ben birçok yayında hep çizgiyle gösterdiğim için bu yayında artık biraz başka bir şekilde göstereyim. Böyle de bir şey var, bunu da kullanabilirsiniz e, demek istediğim için bugün böyle yaptım. Çok aktif kullandığım bir tavır değil bugünkü. Dostlar, kanalda görmek istediğiniz videoları lütfen yayın sırasında veya yayından sonra videonun altına yazın. Eğer daha önce yapmadıysam veya yakın plan, zamanda planladıklarımdan biri ise hemen yapıyorum. Veya çalışmam gereken bir konuysa belli bir süre sonra yapıyorum. Sadece güzel sanatlar hazırlanan arkadaşlardan okul videosu rica etmemelerini istiyorum. Çünkü onları yaptım. Kanalda güzel sanatlar oynatma listesinin içerisinde okullarla ilgili video var. Onu bir tek belirtmek istiyorum. O isteği gerçekleştiremeyeceğim. Bölümler videosu yapacağım ama. Çekiyorum onları. Evet. Şimdi bu şekilde bir fazla oldu. Biraz daha aşağı yapacağız. Canlandıralım. Kanala destek veren dostlara teşekkür ediyorum. Outro'yu yeniledim. Bugün güncel outro, güncel üye listesi ve destekçilerin isimleri var. Biraz geç kalmıştım. Kusuruma bakmayın. Öğrencilerin dosyalarını yetiştirmekle bu aralar çok ama çok uğraştım. Çizgilerin düşünceleriyle ilgili bağlantısı. Hmm, enteresan. Bakmak lazım.
İkisi de. İkisi de. Eskiz defteri nasıl tutulur yayınlarının hepsinde bunları anlattım. Ee, bir tematik defteriniz olmalı. Üzerine düşünerek çalıştığınız. Bir de pataküte daldığınız defter olmalı. İkisi de lazım. Biri zihninizdekileri boşaltmak için, biri resim yapmayı öğrenmek için gerekli. Zihninizdekileri boşaltmadan resim yapamazsınız. Yaratıcı bir sürece giremezsiniz, daha doğrusu öyle söyleyelim. O yüzden bazı çizimleri önden yapmak gerekiyor. Ee, ama aynı zamanda da hiç çalışmadan da olmaz. Bu arada şu anda buton aslında birazcık daha kızılımsı ama çok ıslattığımız için ışıktan parlama yapıyor. Kağıdımız da gördüğünüz gibi çok şişmiş. Demek ki bugünlük e, bu kadar. Bu kağıdın kurumasına izin vermemiz lazım. Yoksa resmi boyayacağız, resmi çamurlaştıracağız ve e, o yanlış olacak. Çamurlaşmadan uzak durmak lazım diyorum. E, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanala destekleriniz için, yorumlarınız için, her şey için çok teşekkür ediyorum. E, yayını sonradan izleyenler süper e, teşekkür göndererek de destek sağlayabilirler. Veya bir like'ınızı alırım dostlar. Yorumunuz ve kalplerinizle birlikte. E, uzun yaşayın ve parlayın. Görüşmek üzere. Outro'dan sonra kapatırsanız destek verenlerin de isimlerini gö- göstermiş olurum. Sevgiler.